Merhaba arkadaşlar, 27. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günlük banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Ankaragücü evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe 2-1 mağlup olmuş. Karagümrük 2-0 yenmişti. Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalmış. Rizespor'u ve Kasımpaşa'yı 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti. Sivasspor form durumuna baktığımızda Beşiktaş'ı 1-0 yenip Antalyaspor 2-1 mağlup olmuştu. Gaziantep'le 2-2 berabere kalmış. Keçiören Gücü'nü 3-2 yenip Samsunspor'a 2-0 mağlup olmuştu Sivasspor. Ankaragücü ile Sivasspor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Antalyaspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'la 1-1 berabere kalmış. Sivasspor 2-1 yenmişti. Konyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Pendikspor 2-1 yenip Trabzonspor'la 1-1 berabere kalmıştı Antalyaspor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Ankaragücü'nü 2-1, Başakşehir 1-0 yenip Samsunspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Adanaspor'u 6-0, Gaziantep'i ise 1-0 mağlup etmişti Fenerbahçe. Antalyaspor'la Fenerbahçe arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Başakşehir evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u 3-2 yenip Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olmuştu. Karagümrük'le 1-1 berabere kalmış. Boluspor'u 1-0, Alanyaspor'u ise 3-2 mağlup etmişti. İstanbulspor'un form durumuna baktığımızda Samsunspor'la 1-1 berabere kalıp Galatasaray 3-1 mağlup olmuştu. Kayserispor'u 1-0 yenmiş. Konyaspor'la 0-0, Adana Demirspor'la ise 2-2 berabere kalmıştı İstanbulspor. Başakşehir ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Beşiktaş evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla Sivasspor'a mağlup olup Adana Demirspor'la golsüz berabere kalmıştı. Pendikspor'u 4-0 mağlup olmuş. Eyüpspor'u 4-0, Karagümrük'ü ise 3-0 mağlup etmişti. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda Rizespor'a 1-0, Galatasaray 5-1 mağlup olmuş. Manisa'yı 3-1, Samsunspor'u 2-1 yenmiş. Antalyaspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı Trabzonspor. Beşiktaş'ta Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Gaziantep evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'la 1-1, Sivasspor'la 2-2 berabere kalmış. Bodrumspor'u 1-0 yenmişti. Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olmuş. Hatayspor'la ise golsüz berabere kalmıştı. Kayserispor form durumuna baktığımızda Antalyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Samsunspor'a 2-0, İstanbulspor'a 1-0, Gençler Birliği'ne ve Galatasaray'a ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu Kayserispor. Gaziantep ile Kayserispor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans.
Hatayspor evinde Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'u 1-0 yenip Alanyaspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Kasımpaşa'ya 3-0 mağlup olmuş. Sakaryaspor'u 5-1 yenmiş. Pendikspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı. Karagümrük form durumuna baktığımızda Rizespor'u 4-0 yenip Ankaragücü'ne 2-0 mağlup olmuştu. Başakşehir'le 1-1 berabere kalmış. Kırklarelispor'u 2-0 yenmiş. Beşiktaş'a ise 3-0 mağlup olmuştu Karagümrük. Hatayspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kasımpaşa evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor'a 3-2 mağlup olmuş. Hatayspor'u 3-0 yenmişti. Bandırmaspor'a 1-0, Ankaragücü'ne 3-1, Başakşehir'e ise 3-0 mağlup olmuştu. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Pendikspor'la ve Hatayspor'la 1-1 berabere kalmış. Rizespor'u 2-1 yenip Samsunspor'u 3-1, Başakşehir'e ise 3-2 mağlup olmuştu Alanyaspor. Kasımpaşa ile Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Pendikspor evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Kasımpaşa'yı 3-2, Beşiktaş'ı 4-0 yenmiş. Antalyaspor'a 2-1 mağlup olmuş. Hatayspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Hatayspor'a 1-0 yenilmiş. Beşiktaş'ta 0-0, Ankaragücü'ne 1-1 berabere kalmıştı. Erzincanspor'a 3-2, Rizespor ise 1-0 mağlup olmuştu Adana Demirspor. Pendikspor'la Adana Demirspor arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Çaykur Rizespor evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rizespor oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'e 4-0 mağlup olmuş. Trabzonspor'u 1-0 yenmişti. Alanyaspor'a 2-1, Ankaragücü'ne 3-1'lik skorlarla mağlup olup Adana Demirspor'u 1-0 mağlup etmişti Rizespor. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Başakşehir'e 3-2 mağlup olmuş. Gaziantep'le ve Antalyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Göztepe'yi 2-1 yenip İstanbulspor'la 0-0 golsüz berabere kalmıştı Konyaspor. Çaykur Rizespor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Samsunspor evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'la 1-1 berabere kalıp Kayserispor'u 2-0 yenmişti. Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalmış. Alanyaspor'u 3-1, Samsunspor Sivasspor karşılaşması ise 2-0'lık galibiyetle sahadan ayrılmıştı. Galatasaray form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u 3-1, Trabzonspor'u 5-1, Ümraniyespor'u 4-1, Kayserispor'u 2-1'lik skorlarla yenip Sivasspor'la 1-1 berabere kalmıştı Galatasaray. Samsunspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2.
Almanya Bundesliga'da Freiburg evinde Stuttgart'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Freiburg oynadığı en son karşılaşmada Werder Bremen'e 3-1 mağlup olmuş. Hoffenheim'i 3-2 yenmişti. Union Berlin ile golsüz berabere kalmış. Eintracht Frankfurt'u 5-2 yenip Heidenheim'a 3-2 mağlup olmuştu. Stuttgart'ın form durumuna baktığımızda Leipzig'i 5-2 yenip Bochum'a 1-0, Borussia Mönchengladbach'a 3-1 mağlup olmuştu. Fürth'ü 6-1, Augsburg'u ise 3-0 mağlup etmişti Stuttgart. Freiburg'la Stuttgart arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Fransa Lig 1'da Brest evinde Nice'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Brest oynadığı en son karşılaşmada Paris Saint-Germain'le 2-2 berabere kalmış. Tralisac'ı 2-1, Montpellier'i 2-0, Angers'i 1-0, Lorient'i ise 4-0 mağlup etmişti. Nice'in form durumuna baktığımızda Metz'i 1-0, Bordeaux'u 3-2 yenip Rennes'i 2-0 mağlup olmuştu. Auxerre'i 1-0, Lens'i ise 2-0 mağlup etmişti Nice. Brest ile Nice arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İngiltere Premier Lig'de Arsenal evinde Liverpool'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı son karşılaşmada Crystal Palace'ı 5-0 yenmiş. Liverpool'a 2-0, Fulham'a 2-1, West Ham'a 2-0 mağlup olmuş. Arsenal'de ise 1-1 berabere kalmıştı Liverpool. Liverpool'un form durumuna baktığımızda Norwich'i 5-2 yenip Fulham'la 1-1 berabere kalmıştı. Bournemouth'u 4-0, Fulham'ı 2-1, Arsenal ise 2-0 mağlup etmişti Liverpool. Arsenal ile Liverpool arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. İspanya La Liga'da Real Madrid evinde Atletico Madrid'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Las Palmas'ı 2-1, Almeria'yı 3-2 yenip Atletico Madrid'e 4-2 mağlup olmuştu. Barcelona'yı 4-1, Atletico Madrid'i ise 5-3 mağlup etmişti Real Madrid. Atletico Madrid'in form durumuna baktığımızda Valencia'yı 2-0, Sevilla'yı 1-0, Granada'yı 1-0, Real Madrid'i 4-2 yenmiş. Atletico Madrid Real Madrid karşılaşmasında ise 5-3 mağlup olmuştu. Real Madrid ile Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İtalya Serie A'da Inter evinde Juventus'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter oynadığı en son karşılaşmada Fiorentina'yı 1-0, Napoli'yi 1-0, Lazio'yu 3-0, Monza'yı 5-1, Verona'yı 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti. Juventus'un form durumuna baktığımızda Empoli ile 1-1 berabere kalmış. Lecce'yi ve Sassuolo'yu 3-0, Frosinone'yi 4-0, Salernitani'yi ise 2-1 mağlup etmişti Juventus. Inter ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça